Ya susun ya, hoca bakıyor hoca. Çocuklar, siz niye beni dinlemiyorsunuz? Yarın sınavınız var. 17. Kaç soru biliyor musunuz? 40 soru. Ondan dolayı biraz sakin olun, lütfen dinleyin ya. Aileniz burada kaç ton para ödüyor. Biraz dinleyin lütfen. Teşekkür ederim. Sus! Yeter! Her okuldan çıkan da boğazım ağrıyor eve gezince. Dinlemeyecek çıksın sınıftan. Çık! Üniversitesi 2 hafta kalmış şurada. Ben dersimi anlatırım, çıkar giderim. Paramı da alırım. Olan size olur. Şimdi derse dinleyin, odaklanın. Dinlemeyecek olanlar çıksın, dinleyecek olanlar çıkmasın.